Bir zamanlar küçük bir kız varmış. Bu küçük kız hep kırmızı başlıklı bir pelerin giyermiş. Bu yüzden herkes ona kırmızı başlıklı kız diyormuş. Bir gün küçük kızın annesi, "Büyükannen hasta, yaptığım kurabiyeleri ve şifalı bitkileri ona götürür müsün?" "Tamam anneciğim." Kırmızı başlıklı kız yola çıkmış. Annesi ona tavşan ormanındaki yoldan ayrılmamasını tembih etmiş. Kırmızı başlıklı kız, yolda şarkılar söyleyerek yürüyormuş. Bir sürü hayvan gördüğü halde, hiç tavşan görmediğini fark etmiş. Kendi kendine de o ormana niye tavşan ormanı dediklerini düşünüyormuş. Yolda rengarenk bir sürü çiçekler görmüş. "Biraz büyükanneme çiçek toplayayım, çok sevinir," demiş. Kırmızı başlıklı kız, çiçek toplarken yoldan uzaklaştığının farkına varmamış. O sırada çalıların arkasında bir ses duymuş. Önüne bir kurt atlamış. Kırmızı başlıklı kız çok korkmuş ve elindeki sepeti yere düşürmüş. Kurt hemen dökülen kurabiyeleri toplayıp kırmızı başlıklı kıza geri vermiş. Kırmızı başlıklı kız, kurtun bu hareketinden dolayı çok şaşırmış.
Nereye gidiyorsun küçük kız?
"Büyükanneme gidiyorum. Çok hasta, ormanın sonundaki sarı evde oturuyor. Bu arada bana herkes kırmızı başlıklı kız der. Sen de öyle diyebilirsin."
Ben senden önce gidip büyükannene haber vereyim, sen de rahat rahat çiçek topla.
Bu sırada kurt bir avcının silah seslerini duyup oradan kaçmış. Kırmızı başlıklı kız, kaybolduğunu anlayıp ağlamaya başlamış. Kıza yaklaşan avcı kırmızı başlıklı kızın sesini duyup yanına gelmiş.
Burada tek başına ne yapıyorsun küçük kız, burası çok tehlikeli. Ben de bir süredir buralarda dolaşan bir kurtun peşindeyim.
Kırmızı başlıklı kız, annesinin sözünü dinlemeyip tavşan ormanındaki yoldan ayrıldığına çok pişmanmış ve avcıya kurtla karşılaştığını söyleyememiş. "Ormanın sonunda oturan hasta büyükanneme kurabiye götürüyordum. Kayboldum."
O zaman seni büyük annene bırakayım.
Bu arada kurt, kestirme yoldan büyükannenin evine gelip kapıyı çalmış. "Kim o?"
Benim büyük anne, kırmızı başlıklı kız.
"Kapı açık güzel kızım, içeri girebilirsin." Kurt kapıyı yavaşça açarak içeri girer ve yaşlı kadını bir yakalayarak bir odaya kilitler. Büyükannenin geceliğini ve başlığını giyerek gözlüklerini takmış. Yatağa uzanarak kırmızı başlıklı kızı beklemeye başlamış. Avcının, büyükannesinin kapısına bıraktığı kırmızı başlıklı kız, büyükannesinin kapısını çalmış.
Kim o?
"Benim büyükanne, kırmızı başlıklı kız."
Kapı açık güzel kızım, içeri girebilirsin.
Kırmızı başlıklı kız, içeriden gelen sesin büyükannesinin sesine hiç benzemediğini ama hasta olduğu için sesinin böyle çıkabileceğini düşünüp, kapıdan içeri girmiş.
Kurt, büyükannenin geceliğini giyip başlığını ve gözlüklerini takmış, yatakta yatıyormuş. İçerisi karanlık olsun, kırmızı başlıklı kız kendisini tanımasın diye bütün perdeleri kapatmış.
Buralara kadar gelip bana yiyecek getirdiğin için teşekkür ederim. Yaklaş da seni seveyim.
Kırmızı başlıklı kız sepeti kenara bırakmış ama yatağa fazla yaklaşmamış. Çünkü büyükannesi ona farklı görünüyormuş. Senin kolların niye bu kadar uzun büyükanne?
Seni daha iyi kucaklamak için.
Peki, kulakların neden bu kadar büyük?
Seni daha iyi duyabilmek için.
Peki, gözlerin niye bu kadar kocaman?
Seni daha iyi görebilmek için.
Dişlerin niye bu kadar uzun ve sivri büyükanne?
Seni daha iyi yiyebilmek için.
Kurt yataktan fırlayıp, kırmızı başlıklı kızın üstüne atlamış. Kırmızı başlıklı kız o anda, onun yolda karşılaştığı kurt olduğunu anlayıp bağırmaya başlamış. Lütfen yardım edin. Avcı kırmızı başlıklı kızın bağırmalarını duyup hemen eve koşmuş ve kapıdan içeri girerek kurtu yakalamış.
Nihayet seni yakaladım. İşte artık elimdesin.
Avcı büyükanneyi de kurtarmış. Kırmızı başlıklı kız, avcıya teşekkür etmiş.
Bir şey değil ama bir daha sakın annenin sözünden dışarı çıkma.
Büyükanne, kırmızı başlıklı kızın getirdiği kurabiyeleri yemiş. Şifalı bitkileri kaynatıp suyunu içmiş ve hemen iyileşmiş. Kırmızı başlıklı kız, bundan sonra kimsenin sözüne kanmayacağına dair büyükannesine söz vermiş. Eve dönmek için yola çıkmış. Ormanda neşe içinde şarkılar söyleyerek evine dönmüş.